Umutsuz olmaz olmaz, umutsuz olmaz olmaz, umutsuz yaşanılmaz, umutsuz olmaz. Umutsuz olmaz olmaz, umutsuz olmaz olmaz, umutsuz yaşanılmaz, umutsuz olmaz. Umut ekmektir, aştır, umut yoldur, yoldaştır, umut sevdadır, aşktır, umutsuz olmaz. Umut ekmektir, aşktır, umut yoldur, yoldaştır, umut sevdadır, aşktır, umutsuz olmaz. Umutsuz olmaz olmaz, umutsuz olmaz olmaz, umutsuz yaşanılmaz, umutsuz olmaz. Umut güldür, çiçektir, umut sevdadır, eştir, umut doğan güneştir, umutsuz olmaz. Umut güldür, çiçektir, umut sevgidir, eştir, umut doğan güneştir, umutsuz olmaz. Umutsuz olmaz olmaz, umutsuz olmaz olmaz, umutsuz yaşanılmaz, umutsuz olmaz. Umutsuz olmaz olmaz, umutsuz olmaz olmaz, umutsuz yaşanılmaz, umutsuz olmaz. Umutsuz olmaz. Sakın umutsuzluğa kapılma. Umutsuz yaşanılmaz. Umudun bittiği yerde insanın ömrü de bitermiş. O yüzden hiçbir zaman umutsuz olma. Umut doğan güneştir. Umut sevdadır, eştir. Umut ekmektir, aştır. Umutsuz olmaz, umutsuz olmaz.